Adobe'nin sunduğu çözümler aslında temel olarak ikiye ayrılmakta. E, dijital medya çözümleri ve dijital pazarlama çözümleri. E, aslına baktığımızda hedeflediğimiz kitle kreatif dünya ve bu dünyanın içeriği, hikayeyi oluşturabilmesi için gereken şeyler dijital medya araçlarıyla sağlanabiliyor. Daha sonra bu hikaye oluşturulduktan sonra dağıtılması, dağıtılan içeriğin etkisinin ölçümlenmesi, analiz edilmesi ve daha iyi hale getirilmesi için de dijital pazarlama araçlarını sunmuş durumdayız. Ee, öte yandan Adobe hem son kullanıcılara, işte serbest çalışan freelance adını verdiğimiz tasarımcılardan tutun da e, bir kurumsal kimlik içerisinde çalışan, e, ajanslarda kreatif profesyonel olarak çalışan insanlara kadar farklı yelpazelerde sunduğu ürünler var. E, bu anlamda da Creative Cloud adını verdiğimiz çözümünün bireysel ve kurumsal olmak üzere e, iki farklı versiyonu Türkiye pazarında e, tüketicilerin beğenisine sunulmuş durumda.